Merhaba sevgili T M öğrencileri. Kanalda bayağı kalabalık bir sayıya ulaştığımızı düşünüyorum. Sizlerden de gelen belli sorular vardı. Hocam T Y T Fen'e yazın başlamalı mıyım? Başlarsam unutur muyum? Yazı nasıl değerlendirmeliyim gibi. Bunları cevaplayarak aynı zamanda da kanaldan maksimum verimi nasıl elde edebilirsiniz? Bu kanal T M öğrencilerine neler sağlıyor? Birazcık bunlara değinmek istiyorum. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki fen için acele etmenize gerek yok. Bir T M öğrencisinin ilk yapması gereken şey bütün diğer öğrencilerin yapması gerektiği gibi Türkçeden paragraf, matematikten problem ve geometriyi bir rutin haline getirmesi. Ben aslında bu bölümlere baktığımızda bu ayrımı çok gereksiz buluyorum. Çünkü saçma bir sınırlandırma var gibi. Sanki bir T M öğrencisi fen işaretleyemez veya bir sayısal öğrencisi tarih, edebiyat yapamaz gibi bir algıya, bir kalıba sokuyoruz sizleri. İlk olarak bu kalıbın dışına çıkmanız gerektiğini lütfen bilin. Özellikle T Y T kısmına baktığımızda zaten bölüm seçmeden önceki kısımlardan sorumlusunuz. Yani dokuz ve ondan. Dolayısıyla hepiniz T Y T feni yapmakla sorumlusunuz zaten arkadaşlar. Yapabilir miyim algısından çıkın. Bu sizin mecburiyetiniz. Peki biz bu özellikle Türkçe, matematik, geometrinin dışında fene ne kadar vakit ayırmalıyız? Fene vakit ayırmalı mıyız? Bu unutur muyum sancısını bir cevaplayalım. Bu herkesin ortak problemi. Bu şu demek değil. Ya sen bu yaz T Y T fene çalış, bir daha da hiç bakma. T Y T çalışması sınav gününe kadar devam eder arkadaşlar. Çünkü T Y T nankördür, unutulur ve dönem içerisinde tekrar gerektirir. Bu sadece bir okul başlamadan ön hazırlık, böyle bir altyapıyı oluşturma, bir kere konuları dinleme durumu sizin için. O yüzden ben yazın çalışmalı mıyım kısmını da aşıyorum. Elbette çalışmalısın, elbette unutacaksın. Bunun için de tekrar edeceksin dönem içerisinde. Ama bu yüzden özellikle dedim ki feni önceliklendirmenize gerek yok. Önceliğinizin diğer rutinlerinize alışmanız olması gerekiyor. Ama ben ille de fen çalışacağım hocam. Özellikle okul başladığında denemelerde Türkçeden, matematikten kaybettiğim neti fenden kazanmak istiyorum diyenler bu kanaldan nasıl yararlanabilirler? Bu kanaldaki anlatımlar bir T M öğrencisi için uygun mu? Geçen sene yapmış olduğumuz otuz dokuz günlük bir serimiz vardı. otuz altı adet dersten oluşuyor. T Y T Fizik eğitim seti olarak oynatma listelerinden görebilirsiniz. Bu oynatma listesinde ilk olarak video ders anlatımı ve sonrasında da soru bankasının çözümleri var. Yani toplam elli yedi saat sürmeyen bir çalışmayla bu iki kitabın hepsini benden dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bence daha da önemlisi o anlatımların hepsi T M dil öğrencileri, hatta sözel öğrenciler için. Neden? İçinde birçok deney, birçok gösterim, birçok simülasyon, birçok animasyon var. Yani hedefim o kampta Özellikle bu ön yargısı olan öğrencilere ön yargıyı kırdırabilmek maksadıyla somut bir şekilde fiziği anlatmak, yorumsal bir şekilde fiziği sorgulayabilmekti. O yüzden kesinlikle o kampların size çok çok katkısı olacağını söyleyebilirim. Bayılacağınıza eminim yani. Bir belgesel izler gibi bir kere izleyin. Genelde T M öğrencisi izlemeye başlıyor ve soruları görünce şu sancıya giriyor. Ya ben konuyu anlamıştım ama şu sorulara baktığımda ben bu soruları çözemeyeceğim. İnanın şu son altı yıldır, yani iki bin on sekizden bu yana çıkmış bütün Ö S Y M sorularına baktığınızda bir tane matematik yok. Sadece okuduğunuzu anlamaya yönelik. O yüzden ben her zaman şunu savunurum. İlle de bölüm ayrılması olacaksa bir T M öğrencisi T Y T fiziği çok daha iyi yapar sayısalcıya göre. Çünkü sayısalcı daha ayrıntılı test çözer, daha çok böyle derinine girer konunun. O yüzden de basit bir soru gördüğünde Ö S Y M'de ya bu bu kadar basit olamaz çünkü ben çok zor sorular çözdüm, fizik bu değildi diye böyle ince eler, sık dokur ve maalesef o kadar ayrıntılı baktığı için yanlış işaretler. Ama bir T M öğrencisi yüzeysel çalışır, yüzeysel okur ve sayısalcıya göre daha fazla Türkçe çözdüğü için okuma anlaması daha iyidir. Hızlıca nete dönüştürür. Aynısı bir sayısalcının tarih neti için de geçerli. Sizlere kıyasla daha derinine girmediği için tarihi, coğrafyayı yüzeysel okur ve nete dönüştürür. O yüzden arkadaşlar T Y T fiziğe çalışmaya başladığınızda ben soruları yapamıyorum sancısını bırakın. Yapamıyorsanız geçin diğer soruya bakın. Diğer konuya geçin. Her konuyu yapacaksınız diye bir şey yok. T Y T fizikten full çekeceksiniz diye de bir şey yok. Ama inanın bir kere bir T Y T anlatımını tamamladığınızda her biriniz fizikten üç dört net yapabilecek seviyeye geliyorsunuz. Çünkü tamamen yorum soruları var. Hiç sizi boğmayan sorular var. Diğer iki üç tanesini de yapmayı verin. Elediğiniz konulardan olsun, sevmediğiniz, çalışırken sizi zorladığını düşündüğünüz o konuları işaretlemeyi verin. Yani inanın bana sadece fizikten bile üç dört net yapabileceğiniz bir kamp söz konusu. Bence full'e de oynayabilirsiniz. Özellikle T M öğrencilerinden çok güzel geri dönütler aldık. Ya hocam sen bu diyorsun ki bu iki kitabın anlatımının olduğu bu oynatma listesi toplam elli yedi altmış saat. Aslında z-, yaz içinde yeteri kadar bir zamanınız var değil mi bir altmış saat ayırmak için? Ama ben o kadar da ayırmak istemiyorum. Senin ilk dediğin daha mantıklı geldi bana. Yani ben biraz daha Türkçe, matematik, geometriyle kendimi ısıtmak istiyorum. Haklısın. Onun için de daha kısa bir sürede bitirebilmen adına garanti F K B kampı yapmıştık geçen sene. altı günlük bir kamp var arkadaşlar ve içinde fizik, kimya, biyoloji derslerinden üç ayrı föy, üç ayrı deneme görüyorsun. Bu kampı da tam M S Ü'den önce hızlıca hepinizin sorduğu o soruları cevaplamak için yapmıştık. Yani hangi konular garanti, ben hangilerine bakayım diye. Bütün o soruların cevaplarını görebileceğiniz bir kamp. Nitekim hem M S Ü'de hem de Ö S Y M'de yine özellikle T M dilci öğrencilerden çok güzel geri dönütler aldık. Hızlı bir şekilde ben en azından seneye başlamadan bir kere fen derslerini dinlemek istiyorum diyorsanız Garanti F K B'yi de altı günde halledebilirsiniz. Fizik, kimya, biyoloji dahil olmak üzere söylüyorum. Yani bu kanala geldiğinde ister uzun anlatımla, ister kısa anlatımla T Y T fiziği rahatlıkla halledebilirsin. Yani bu hoca sadece sayısala mı anlatıyor, ağır mı anlatıyor diye endişelenmene hiç gerek yok. Aç bir tane videoyu izle, bir bak bakalım kendine bir şey katıyor mu, hatırlatabiliyor mu sana, böyle dersler seni iyi mi hissettiriyor? Ondan sonra hangisini istiyorsan o kamptan ilerle. Kendini sınırlandırma. Bir sayısalcı ne yapabiliyorsa sen de yapabilirsin. İki bölümün de ortak bir şekilde sorumlu olduğu matematik var. Hep aynı matematikten sorumluysanız fiziği, kimyayı, biyolojiyi yapmamak için hiçbir sebebiniz yok. İş matematikte bitiyor. Özellikle matematik vurgusunu yapıp duruyorum. Çünkü bence genel anlamda T Y T matematikte, A Y T matematikte sıkıntılarımız var. Nitekim bu seneki sınavda çok zorladılar. Yani ne kadar çalışırsanız çalışın matematik biraz sizi mutsuz ediyor sınavda. Aynı zamanda Türkçe de böyle. Ama matematik için özellikle fizik adına gerekli olan temel matematik kısmı söz konusu. Bunun için de bıyıklı matematik hocamın on günde temel atma kampına bakmanı muhakkak istiyorum. Sadece fizik adına değil, kimya için de çok güzel bir altyapı oluşturur. Dediğim gibi son yıllardaki fen sorularına baktığımızda bir tane bile temel atmaya ihtiyaç duyacağın matematik sorusu yoktu. Yani böyle bir matematikten ziyade yorumlamaya, sorgulamaya yönelik çalışmalar yaparsanız, bir kere sözel bir şekilde bu dersleri bitireyim, ya ben çözemediğim sorulara takılmayayım, geçeyim, sadece bir kere dinleyeyim dediğinizde bile çok fazla iyi netlere kavuşmuş olacaksınız. Çünkü inanın, inanın bakın siz T M olduğunuz için demiyorum, sayısal öğrenciler bile fizik işaretlemiyor. Bütün sorular yorum gelmesine rağmen okumaktan çekiniyorsunuz. Bunu en iyi siz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Siz eşit ağırlık öğrencilerime gerçekten çok güveniyorum. Şöyle bir toparlamamız gerekirse yazın yapmamız gereken rutinlerden bahsettik. Türkçe, matematik ve geometri olmak üzere. Aynı zamanda T Y T fen çalışabiliriz dedik ve bu çalışmalarımızın sonucunda elbette ilerleyen dönemlerde bir daha bakmamak değil, ara ara gelip tekrar etmemiz lazım dedik. Onun dışında da T Y T fen yaz nasıl değerlendirmeli? Genel anlamıyla bunları cevaplamış olduk. Yazın yeteri kadar zamanınız var. Bu iki ayda yapabileceğinizin en iyisini yapmakla sorumlusunuz. Bir plan çıkartmaya çalışın. Özellikle plan yaparken bir bakış açısı olması açısından Z takım öğretmenlerinin yol haritasına da bir göz gezdirebilirsiniz. Dönem içerisinde sizleri yalnız bırakmayacağımızı, sizler için özellikle videolar üreteceğimizi bilmenizi istiyorum. Aklınıza takılan, konuşmamı istediğiniz başka şeyler olursa kesinlikle yorumlarınızı okuyor olacağım. Kendinizi sınırlandırmayın ve bir an önce çalışmaya başlayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Likely the light of mine will burn out in the mountains where I spend my rambling years.